Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün bir dinleyicimin, bir takipçimin isteği üzerine niyet ettiğiniz kişiyi, siz bu videoları her kim için izliyorsanız, tüm ilişki tipleri için yine uygun olacak şekilde bu insanı beklemeye devam etmeli miyim? Ee, yoksa artık vaz mı geçmeliyim? Ee, yalnız bu konseptle çektiğim açılım çok kesin uçlu bir açılım niyetiyle yapılmış, çekilmiş bir video değil. Yani sonsuza kadar bu insanı tamamen bırakmalı mıyım? Yoksa oturup bekleyip beklenti enerjisine mi girmeliyim şeklinde değil. Şu anki sürecimizde biraz daha rehberlik almak için, yani şu anda belki de sürecinizi çok aktif bir enerji çalıştırmamanız gerekiyor. Ee, şu anki süreçte biraz daha birbirinizden serbest kalmanız gerekiyor olabilir. Bu sonsuza kadar serbest kalacağınız anlamına gelmez. Gelebilir tabii ki sizin bireysel süreçlerinizde. Ya da belki aktif enerji çalıştırmanız gereken bir süreç içerisindesiniz. Gerçekten de şu anda böyle bir etaptasınızdır. O zaman size böyle bir mesaj gelebilir. Bu da sonsuza kadar bu insanla ilgili bir enerji çalıştıracağınız anlamı da içermez bildiğiniz üzere. Yani güncel olarak şu anki güncel enerjilerden size bir rehberlik gitmesi için çektiğim bir açılım. Yani ben bir şekilde videolar izliyorum ama belki şu ara aslında ilgilenmemem gerekiyor bu konuyla. Ee, bir süreliğine belki. Ya da belki de ilgilenmeniz gerekiyor. Gerçekten şu an böyle bir süreç içerisindesiniz. Yani hangisi sizin için şu anda daha doğru olur, size buradan nasıl bir mesaj gider şeklinde çektiğim bir açılım. E, deste seç olsa da kolektif bir açılım olduğu için hem kendi iç sesinizle hem kendi süreçlerinizle iyice harmanlayarak en son noktaya ulaşmanızı yine tavsiye ederim. Ve iki adet destemiz var. Mavi tüy ve sarı tüy olmak üzere. Zamansız zamanı niyetli bir açılım. Siz ne zaman böyle bir sorunun cevabını almaya ihtiyaç duyarsanız ya da karşınıza çıkıp e, belki videoyu tıklamak isterseniz o zamanın enerjileri sizin için zaten içeriyor olacak. Evet, ben mavi tüyü seçenlerle hemen başlıyorum. Mavi tüyün süreçleriyle ilgili nasıl bir durum gelecek bir bakalım. Değnek şövalyesi, değnek beşlisi, dünya, asılan adam ve şeytan.
Enteresan bir enerji. üç adet büyük arkana olduğu için burada çok geniş zamanlara, hayatınızın daha geniş dönemlerini kapsayan süreçler yaşıyor olabilirsiniz. Hala da böyle bir süreç içerisinde olabilirsiniz ya da hayatınızda çok büyük geniş zamanlar olmasa bile çok önemli, spesifik, daha çok makro gelişmeler ya da daha büyük alanlarınıza, süreçlerinize etki eden bir durum olabilir şu anda. Bu niyet etmiş olduğumuz durum. Şimdi dünya kartıyla bu insanla bir tamamlanmaya aslında belli konularda ulaştığınızı hissettiriyor bana çıkan kartınız. Yani çok yolun başında bir süreç değil. Bu bir ex partner de olsa. Eski eş, ex partner olabilir. E, git gelli bir ilişkidir, daha son noktaya varılmamıştır ama belli etaplardan da geçilmiş. Yani belli şeyler, süreçler yaşanmış olabilir. Ama bu demek değil ki hani her şeyi bu insanla yaşadığınız, tükettiğiniz, yaşamanız gereken her şey yaşandı anlamında değil. Ama belli tamamlanmalar, belli deneyimler de elde edilmiş bir bağlantı gibi gözüküyor aynı zamanda. Şimdi burada e, bu bağlantının biraz çetrefilli yanları var. Yani bu bağlantıya sizin enerji akıtmanız ya da tamamen geride bırakmanız, serbest bırakmanız, yani yer yer ikisini de yapmanız gerekiyor aslında. Burası birazcık zorlayıcı bir bağlantı olabilir ya da gerçekten e, sizin için sınav niteliğinde bir durum olabilir. Şimdi değnek şövalyesi ve değnek beşlisi yan yana gelmiş. Burada iki tarafında birbirine karşı istekleri var, arzuları var. Birbirleriyle alakalı bir araya gelmek istedikleri, deneyimlemek istedikleri, belki hayata geçsin istedikleri. Ama burada ters enerjiler çalışıyor değnek beşlisiyle. Ya aynı şeyi isteyip birbirinize zıt enerjiler çalıştırıyorsunuz farkında olmadan. Yani atıyorum bir araya gelmek, buluşmak istiyorsunuz. İstek aynı. E, çıkış noktası aynı ama çalıştırılan enerjilerin türü, dokusu, rengi birazcık farklı kalıyor. Bu insanla o yüzden bir türlü bir araya gelemiyor olabilirsiniz açıkçası. Çünkü bir zıtlaşma hali görüyorum. E, hatta şu bile olabilir. Yani e, siz de bu insana dair tutku, istek, arzu, heves besliyorsunuz ama bir yanınızda belki isteksiz, yani çatışma hali var burada. Bir huzur ortamının belki içsel anlamda belki birbirinize karşı çok olduğunu görmüyorum açıkçası. Ki zaten şeytan karşı kartı aranızda birazcık bağımlılıkların da olduğunu gösteriyor. Biraz tutkuların, arzuların, isteklerin, kavuşma isteklerinin tamamlanma, eksik kalan yanı belki tamamlama, işte arzularının, içsel baskılarının da birbirinize çok fazla yansıttığınızı görüyorum burada. O sebeple de belli şeylerden feragat edilmesi gerekiyor. Asılan adam kartı bize biraz fedakarlık yapmaktan, bir şeylerden vazgeçmekten bahsedebilir. Ama bu bir ayrılık ya da bir kişiyi bırakmak gibi değildir. Tutunduğunuz bir şeyi bırakmanız gerekiyor olabilir. Bu süreçle ilgili bir araya gelmek istiyorsanız bir alışkanlığınızdan, bu defa sizden bahsediyorum yani. Hep açılımlarda ex partneri, karşı tarafı, eril enerjileri anlatıyoruz. Şu anda size yönelik bir açılım olduğu için bu.
Ve mavi tüyü de seçtiyseniz ve şu ana kadar da bu açılımla uyumlandıysanız sizin bir şeylerden e, feragat etmeniz gerekiyor. Bir alışkanlık olabilir. Olumsuz bu bağlantıya yönelik çalıştırmış olduğunuz olumsuz bir enerji, saplantılı bir enerji, belki sizin de hırs yaptığınız bir konu olabilir aynı zamanda. Hani burada tüm bağlantınız bunlardan ibaret anlamına gelmez ama demek ki içerisinde ayıklanması gereken e, negatif enerjiler de var aynı zamanda. O yüzden de sizin bu kişiye karşı enerji çalıştırırken bence ya da süreci takip ederken bunu nasıl yaptığınıza, hangi enerji türüyle, hangi bakış açısıyla, hangi davranışlarla bunu yaptığınız çok önemli. Yani ben direkt şimdi burada desteğe şunu söylemek içimden çok gelmedi. Yani siz tamamen bir süre geride bırakmalısınız. Hiç enerji takibi yapmamalısınız, hiç video izlememelisiniz gibi bir şey çok gelmedi burada. Ama bunu ne şekilde yaptığınızla alakalı bence bir durum var bu desteği seçenler için. Burada da şimdi bir cinsellik geldi. Çok enteresan bakın. Burada da bir şeytan kartı vardı e, bu destede. Ve zaten ilk çıkan kart da değnek şövalyesiydi ki tutkulardan ve arzulardan bahsediyor bizim için. Yani burada e, sizin de demek ki bağlantıya ve partnere yansıttığınız cinsel tensel enerjiler olabileceği gibi e, buradaki bazı durumlar, hani buradaki cinsellik enerjisi şu da olabilir. İşte karşı tarafla birleşmek istemek, bütünleşmek istemek, yani tamamlama isteği belki enerjinizi, bunlardan da doğan bir durum olabilir. Birbirinize karşı tutku ve arzularınız var ama bunu biraz daha negatif taraflarıyla çalıştırıyor olabilirsiniz. Belki bir araya gelemediğiniz için, belki bu istekler sağlıklı bir düzlemde yaşanıp e, dengeli bir şekilde yaşanamadığı için de bunlar biraz daha olumsuza dönüyor olabilir aynı zamanda. Ama buradaki sıkıntı yoğun bir enerji. Yani yoğun bir enerjinin bir çatışması var. Belki bu değnek beşlisi sizin bu yoğun enerjilerinizin ve bunların aktarılamamasının ve yaşanamamasının bir içsel çatışması da olabilir. Tamamlanma arzusu ve bir taraftan bunların olmayışının bir çatışması olabilir. Ama gene Aslan Adam kartı burada diyor ki demek ki sizin bir şeyleri ya bu kadar şu anki düzlemde istememeniz gerekiyor ya da isterken bazı şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor olabilir. Ve cehennemin kapıları gelmiş. Yani burada aslında belki bağlantınız kötü bir bağlantı değil ama ciddi anlamda size işkence gibi geliyor. Zaten şeytan kartı biraz artık işkence gibi gelir. Yani kopamadığınız, bırakamadığınız, e, yani böyle sürekli sizi peşinden sürüklüyormuş gibi bir durum. Ya belki de e, dediğim gibi tamamen bu bağlantının e, ana çıkış noktası böyle olmayabilir ama yani olay buna dönüyor. Yaşayış şekli birazcık buna dönüyor. Ben burada çok fazla tamamlanma isteği görüyorum açıkçası. Tabii bu kadar tamamlanma arzusu isteği varsa demek ki belki de bunun iyi bir sebebi de olabilir. Belki karşı tarafla gerçekten bunu yaşayabileceğiniz için olabilir. O yüzden de bu destede ben şunu hissetmiyorum. Yani sizin istekleriniz yanlış. E, ya da tamamen bırakmalısınız. Bakın bunları başından beri zaten söylemiyorum bu desteği seçenler için.
Ama burada olumsuza dönen, gerçekten cehennemin kapıları, yani artık ızdıraba dönen, eziyete dönen, e, tutuklu kalınan, negatif enerjilere dönen bir takım durumlar var burada. Ya acı çekiliyor çünkü bu bağlantı içerisinde. Sürekli bir bekleyiş hali var. Bu bekleyiş hali çok e, ızdırap haline geliyor artık, cehennem haline geliyor olabilir sizin için. Bu insanı unutup ya da bu insandan beklediklerinizi unutup, bakın bazen şahıs da çok önemli değildir. Hani o kişiyi unutamıyorum değildir belki ama bu o kişiyle alakalı isteklerinizi, beklentilerinizi, yaşanmamış, karşılanmamış arzularınızı belki geride bırakamıyor. Bunlardan vazgeçemiyor. Hala bir şekilde bunların tamamlanma arzusu içerisinde olabilirsiniz. Ya burada bunlar belli şeyler arkada bırakılmadığı ve daha anın enerjisinde kalınamadığı için sıkıntılar yaşanan bir bağlantı. Siz de hatta bu bağlantı içerisinde zaman zaman ne istediğinizi bilemiyorsunuz ki şeytan enerjisi biraz böyledir. Bazen çok istersiniz, bazen ben gerçekten istiyor muyum diye sorabilirsiniz veya bu gerçek mi diyebilirsiniz. Yani bir gerçekten aşk dersiniz, bir gerçekten bu aşk değil bağımlılık dersiniz. Yani burada sizi gerçekten yoran, biraz böyle sizi kendinize uğraştıran bir durum söz konusu. Ki ruhsal sorunlar bile bazen bu bağlantı size yaşatıyor olabilir. Sizin birazcık aslında bu kişiden yalnız kalmanız gerekiyor. E, belli dönemlerde yalnız kalıyorsanız, bu kişiyle çok bir araya gelemiyorsanız, her zaman etkileşim kuramıyorsanız aslında biraz daha enerjilerinizin soft kalması gerektiğinden kaynaklı. Ama burada ikinizin arasında belli konularda yükselişe geçmeler de söz konusu olabilir. Ya da belki bazen zaman zaman bir yükselişe geçiliyor da olabilir. Bu bağlantıda bir şeyler yaşanıyor, enerji aktarımları yapılıyor olabilir. Bunlara da bir bakalım. Evet, öfke enerjisi gelmiş ya. Sizin burada biraz yardım ve destek almanız gerekiyor. E, ya da bu konuda size yardım etmek isteyen, destek olmak isteyen, fikir vermek iste- isteyen insanlar varsa bu fikirleri kesinlikle alın. Şimdi bu insan, evet, sizin gerçekten aradığınız o romantik partner ya da sizin işte o deneyimlemek istediğiniz hem ruhsal belki hem tensel belki hem duygusal, hani birçok anlamda e, birliği ve bütünlüğü deneyimlemek istediğiniz partner için niyet etmiş olabilirsiniz açıkçası. Ama daha bu insanla birbirinizi tanıyacağınız daha yolunuz var. Daha o kadar birbirinizin ruhunu tanıyamamış, daha o kadar zaman geçirememiş olabilirsiniz. Ama buna rağmen de duygular, istekler, tutkular çok yoğun olduğu için bu bağlantının daha çok yorucu kısmı, enerjinin daha çok atıl kısmı yaşandığı için gerçekten size sıkıntı veren bir durum da var burada. Ama bu demek değil ki tamamen yanlış bir şeyin içindesiniz. Dediğim gibi böyle bir enerji de yok burada aynı zamanda. Ama sizde ya büyük bir öfkeye yol açıyor bu durum. İçsel bir öfke, içsel bir çatışma, kavga hali. Belki partnerinizle, belki kendinizle. O yüzden dediğim gibi e, bu mavi tüyü seçenler, bu kişiyi beklemeli miyim e, yoksa bırakmalı mıyımdan ziyade tamamen bırakamayacağınız aşikar gözüküyor şu anda çıkan kartlara baktığımda. Çünkü zaten sıkıntı buradan doğuyor.
Hani tüm enerjinizi bu kişiyi bırakmaya harcamak yerine dengeli bir takip, dengeli bir aktivasyon çalıştırmak sizin için şu an çok daha akıllıca ve karlı olacaktır diye düşünüyorum. Ee, benim bakış açımı da birazcık söyleyecek olursam burada. Yani atıyorum videoları izlerken çok abartmamak olabilir. Ya da daha sağlıklı enerjiler, uçlara gittiğinizde biraz daha sağlıklı enerjiler çalıştırmak olabilir. İçinizdeki hırs, öfke, e, yoğun, biraz daha toksik enerjileri hissettiğinizde bunları biraz dengelemeye çalışmak olabilir. Daha mümkün mertebe her duygunun sağlıklı haline kendinizi çalıştırmaya çalışmak olabilir. Bunları yap, yaparak biraz daha e, süreci götürmeye çalışsanız sanki daha doğru olur. Senin bu öfkenin kaynağı ne? Ya da bu buradaki değnek beşlisi enerjisi, işte bir mücadeleniz var sizin burada. Belki bu bağlantıdan kurtulmak istiyorsunuz. Çünkü neden gerçekleşmiyor bir şeyler? Bunun birçok sebebi olabilir. Bu açılımın konusu bunlar değil ama e, bunu da işte bu öfkelenerek, işte kesip atmaya çalışarak yapamazsınız. Çünkü sürekli bir mücadeleye giriyorsunuz. Mücadele etmek demek daha çok efor sarf etmeniz demek, daha çok toksikleşmesi demek durumun. O yüzden genelde bu tarz durumlarda kopmak istediğiniz şeyden e, biliyorsunuz ki kopmaya çalışmak da sizi ona çeken bir durum olduğu için mümkün mertebe sağlıklı, dengeli, biraz daha soft, rahat enerjilere geçebilmeye çalışmak her zaman daha mantıklıdır. E, sizin de sanki burada yapmanız gereken durum biraz bu gibi gözüküyor. Daha da bir kart alalım. Evet, çok fazla kaygı çalıştırıyor olabilirsiniz. Niyetlerim var, isteklerim var. Arka planda hala işte tamamlanmak istiyorum. Her ne kadar belki kendinize dönem dönem ben bir şey yaşamak istemiyorum bu insanla deseniz de içsel anlamda istekler, arzular söz konusu burada. Ama bunlara ulaşmak konusunda bilinç ve bilinçaltı kaygı yoğunluğunuz çok yüksek olduğu için yüksek ihtimalle bu deneyimleri hayatınıza çekmek konusunda da zaten birazcık engel de oluyor olabilirsiniz kendinize bu kaygı enerjisinden kaynaklı. Burada belki aranızda bir karma da olabilir arkadaşlar. Karma kartı gelmiş. Belki bir karmanızı yaşıyor olabilirsiniz. E, o yüzden saplanıp kaldığınız bir durum olabilir. Ya da e, işte birbirinize ters enerjiler çalıştırdığınız hayatınızın belli bir döneminde ama aynı zamanda yoğun tutku ve istekler de vardı. Belki birbirinize yaptığınız bir hatadan bir karmatik bir döngüye de girmiş olabilirsiniz. Ama bir şekilde e, nerede takıldığınızı belirleyip ya da neden sürekli e, belli döngülerde kaldığınızı belirleyip e, bir birliğe ulaşabilme potansiyeliniz var. Yani bu desteği seçenler partneriyle ya da bu niyet ettiği kişiyle e, belli istek ve arzularına kavuşma, bunları yaşama potansiyeli var. Dünya kartı gelmiş zaten açılımımızda. Ama sizin de belli şeylerden dediğim gibi feragat etmeniz gerekiyor. Toksik bir enerji çalıştıran sizseniz sizin de birazcık kendinizi düzeltmeniz gerekiyor.
Belli zamanlarda kendinizi geri çekmeniz gerekiyorsa geri çekmeniz gerekiyor. Bu sadece karşı tarafa e, böyle göstermek için değil. Belki mental, belki duygusal anlamda sizin de bazen kendi duygularınızı yönetmeniz ve kendinize geri dönmeniz gerekiyor. Yani bunları biraz sizin de yapmanız gerekiyor olabilir aynı zamanda eğer bu desteği seçtiyseniz. Evet, ilk desteği için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği yani sarı tüyü seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizin destenizin size aktarılan cevapları nasıl olacak? Kılıç dokuzlusu, Tılsım Kralı, Değnek yedilisi, Değnek sekizlisi ve Kılıç Prensi. Hmm. Şimdi burada şöyle bir durum var. Yani siz artık şöyle diyor olabilirsiniz bu desteği seçenler. Ben buradan bir son noktaya ulaşır mıyım, ulaşamaz mıyım? Daha çok ben, beni strese sokan, beni kaygıya sokan, biraz daha böyle geceleri uykusuz geçiren, yani beni stres yapan, bilinçaltımda sürekli kaygı yapan, belki rüyalarınıza giren, yani daha çok böyle sürekli sizi düşündüren konu, hani bir hedef noktaya, bir amaç noktasına veya bir varış son noktaya ulaşıp ulaşamayacağınız sizi biraz böyle e, sıkıntıya sokuyor olabilir açıkçası. Şimdi siz hem bu insandan kendinizi aslında biraz korumak istiyorsunuz. Ya enerjinizi, ya sınırlarınızı, ya hayatınızı korumak ve yeni fikirler, yeni hedefler üretmek isteyen bir yanınız var aslında. Ama bir taraftan da bir şeylerin bir noktaya ulaşmak istiyorsunuz. Belki ulaşmak istediğiniz noktaya henüz ulaşamadığınız için hala bu bağlantıda veya bu süreçte kalmış olabilirsiniz. Ben bu destede biraz diğer kartlara da bir bakacağım. Ya şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu desteği seçtiyseniz siz aslında daha çok yeniyi istiyorsunuz. Bu deste ilk desteden tamamen farklı geldi. Böyle farklı çıkması da hoşuma gidiyor. İki farklı konsept olması daha faydalı oluyor. Eğer bu size uygun değilse direkt mavi tüy kısmına da geçebilirsiniz ama sarı tüyü seçenler kesinlikle aslında artık yeniye gitmek istiyor. Belki yeniye gitmiş bile olabilirsiniz. Arada bir gidip gel, git geller yaşıyor olabilirsiniz. Yeni deneyimler, yeni fırsatlar, yeni düşünceler, fikirler geliştirmek istiyorsunuz. Yani siz aslında artık bu kişiyle ilgili çok yoğun bir deneyim ve istek enerjisinde değilsiniz. Ee, onu çok net söyleyebilirim. Hatta mutlu bir ilişki, mutlu bir evlilik, mutlu bir yuva, hayat gibi çok güzel, taze, yeni hayalleriniz olabilir hayatta. İlla da bu insanla olsun kadarlık bir takıntı durumunuz aslında şu anda yok diyebilirim bu desteği seçtiyseniz.
O yüzden de hani bu insanı beklemeseniz de aslında olur. Net bir şekilde buraya vereceğim cevaptı. Çünkü sizin hayatınızın akışında gerçekten de yenilik istiyorsanız, artık bu aşamaya geldiyseniz de ben gerçekten yeni insanlar tanımak ya da hayatın yeni şeylerini, deneyimlerini tanımak, belki kendimi yeni baştan tanımak istiyorum. İçim biraz daha genç gibi kıpır kıpır. Yani o enerjiyi ruhunuzda hissediyorsanız, bu sinyalleri alıyorsanız bu insanı beklemek zorunda değilsiniz açıkçası. Çünkü size stres ve kaygı getirecek. Çünkü siz aslında bu insanı hayatınızda almak istemiyor da olabilirsiniz. Gerçekten de bir tarafınız enerji alanınızda, belki evinizde, belki çevrenizde, belki hayatınızda bu insanı istemiyor olabilir yüksek ihtimalle. O sebeple de zaten gelmeyebilir. Gelecekse de siz istemeyecek olabilirsiniz zaten bir süre sonra bu kişiyi. Zaten dediğim gibi bu destenin olayı bu insanla e, sonsuz mutluluk, tutku, arzu yaşamaktan ziyade, hani bu tarz yoğun isteklerden ziyade belki sadece bir nokta görmek istiyorsunuz. Bir noktaya ulaşmak, bir cevap almak olabilir. Ya da bu insanla işte bir hedefim vardı, bir noktaya varmak istiyordum. Onu bir türlü yaşayamadım. Onu yaşayıp görmek, bu deneyimi öyle kapatmak istiyorum. Yani eksik bir defter ya da yarım bir sayfayla belki yoluma devam etmek istemiyorum dediğiniz için belki hala bir şekilde enerji çalıştırıyor olabilirsiniz. Ama burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, gerçekten de yarım bir deneyim bıraktınız mı? Hani bazen bu gerçekten böyle de olabilir. E, belli bir varış noktasına gelirsiniz karşınıza çıkan bir insanla. Orada bir defteri tamamlayıp daha sonra yeni sayfalar açmak evet daha doğru olabilir. Ama bazen de insan psikolojisi kendisini şu şekilde manipüle de edebilir biliyorsunuz ki. Yani şuna da ulaşayım, bu insanı bırakacağım. İşte şu noktaya geleyim zaten işte olacak. Yani öyle bir son noktada olmayabilir. Yani her illaki karşınıza çıkan insanlarla sonuna, tamamen sonucuna gitmek, gitmek zorunda değilsiniz. Bu sonuç zaten neye göre ve kime göre bir sonuç? Yani bir açıdan baktığınızda da. Yani son noktayı göreyim, şuna ulaşayım, şu olsun da o zaman ben bu defteri kapatmış olurum ve aklımda da kalmamış olur. Bu sizin kendi kendinizi manipüle etme şekliniz de olabilir. Bazılarınız için. Bazılarınız için gerçekten de ben burayı tamamen kapatıp öyle bir yeni sayfa açacağım diyorsanız bu da sizin tercihiniz tabii ki. Ama tarafsız bir yorum yapacak olursam da burada beklemek durumunda değilsiniz. Önünüze bakabilirsiniz. Hatta bakın tövbe kartı. Siz belki bu insana çoktan vazgeçtiniz, çoktan tövbe ettiniz, çoktan sınırlarınızı koydunuz. İstemiyorsunuz aslında bu insanı enerji alanınızda. Bana bu çok geliyor burada bu destede. Kendi önünüze bakmak istiyorsunuz bakın siz. Hatta çok istikrarlı bir şekilde önünüze bakmak istiyor olabilirsiniz.
Hani e, çok radikal bir değişim. İşte belki bir hayat hedefi bulacaksınız kendinize. Tamamen e, o yoldan gideceksiniz hayatınız boyunca. Ya da başka bir insanla ilişki yaşayacaksınız ve bu çok kalıcı bir ilişki olacak. Tek koşulluk kartı gelmiş. Yani e, hani siz bu insandan ya da bu deneyimden gidip gel gitli ya da geçici bir şeyde gitmiyorsunuz. Ya hayatınızda böyle uzun süre devam edecek belki bir hedef, bir hobi, bir iş, bir kişi, böyle bir noktada gidiyor veya gitmek istiyor olabilirsiniz. Yeni aşk geldi, bakın bu kadar olur. Yeni aşk. Yani sizin illa yeni bir aşk da değil, belki yeni deneyimler, yeni kariyerler, yeni eğitimler, yeni hayat hobileri, her dinleyen de başka bir partnere gitmek istiyor anlamına tabii ki gelmez. E, desteler daha çok aşk enerjisi içerdiği için tabii ki biraz daha duygusallık ve ilişkiler geliyor. Ama siz bunu istediğiniz gibi de alabilirsiniz. Sizin kesinlikle yeniye gitmeniz gerekiyor. Hani bu insanı beklemek e, gibi bir durumunuz yok. Ama hani bekleme, bekler, e, beklerseniz çok kötü şeyler olur gibi yorumlarda yapmıyorum burada. Evet, zaten bakın belli işaretler de alıyorsunuz. İşaretler sizi uyarıyor. Yani belli işaretler alıyorsunuz. Şu anda da mesela bu açılımda bu size bir işaret olabilir aynı zamanda. Ve önce kendini sev. Belki de bu insanla ilgili bir öz saygı kazanma durumunuz vardı. Belki bir öz saygı artık kazanmış da olabilirsiniz bence bu desteği seçtiyseniz. Yani ben e, bu desteği seçenlerin çok bağımlılık enerjilerinde olduğunu, bu insana kendisini çok mecbur hissettiğini, öz saygısının çok düşük olduğunu hissetmiyorum açıkçası. Bence belli bir öz saygı kazanılmış. Hatta siz bu insana sınırlar bile çizmeyi başarmış olabilirsiniz açıkçası. Yeniye hazırsınız. Kendinizi bu noktaya da getirmişsiniz. O sebeple hani beklemeseniz de olur yani. Hatta belki yeni size çok daha iyi gelebilir gerçekten de. Ve varlık gelmiş. Bakın tam ve bütün hissetmek. Bu desteği seçtiyseniz siz zaten aslında ya tam ve bütün hissediyorsunuz artık kendinizi, hayatınızda bir partner olmasa bile. Ya da buna çok yakınsınız. Yani tam ve bütün hissetmeye çok yaklaşmışsınız artık hayatınızda. Hatta hayatınızda sizin kendinizi böyle hissedeceğiniz yeni bir partner, yeni bir aşk bile gelebilir. Daha tam ve bütün sizi hissettirecek bir deneyim, bir ilişki de gelebilir hayatınıza bu arada. Bir bolluk, bereket ve zenginlik döneminden bahsediyor mesaj kartınız. Varlık. Yani e, bu deste kesinlikle yeniye gitmeli. Ya da kendi önüne bakmalı. Hani bu insanı beklemek size çok bir şey getirmeyecek olabilir. Ha, bekleseniz de bir sıkıntı olmaz. Yani beklerseniz çok şeyler kaybedersiniz. Lik bir açılım değil. Ama hani bu kadar yeniye hazırken, e, bu kadar böyle potansiyelleriniz varken bu insanı beklemek size ne kazandırır bilemiyorum.
Evet, kalp çakrası. Siz artık hayatınızda bir aşk çekiyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum, belki farkındasınız, belki değilsiniz ama hayatınızda siz bir yeni bir aşk çekiyor olabilirsiniz gerçekten. Belki çektiniz bile ya da çekmek üzeresiniz. Çevrenize ve sisteme bir enerji yayıyorsunuz. Belki gerçekten öz saygınızı çok geliştirdiniz e, bu insanla sürecinizde. Ve e, yeni şeyler hayatınıza çekmeye başladınız zaten belli bir süredir. Sizi hayattan daha çok zevk alacağınız, belki hem tensel hem duygusal, daha böyle kendinizi tamamlanmış hissedeceğiniz, daha o kişiyle hayatınızdayken daha hayattan kendinizi zevk aldığınızı, ilişkilerden keyif aldığınızı hissedeceğiniz bir partner çekme ihtimaliniz çok yüksek. Ya da kendinize bu tarz deneyimler çekme ihtimaliniz, çekiyor olma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden de sarı tüyü seçenler e, bu insanı beklemeyebilir dediğim gibi. Ha diyeceksiniz ki şöyle olamaz mı? Bu anlattıklarınız e, bu insanla yeniden başlamak olamaz mı? Olabilir tabii ki. Yani çok böyle dediğim gibi bu insana mahkum bir haliniz yok sadece. Mesela birinci deste çok yoğun bağımlılıklarla, şeytan kartlarıyla çıkmıştı. Burada böyle bir durum yok. Daha soft, daha rahat bir enerji, daha rahat yeniye gidebilir bir enerji var. Sadece tarafsız yaptığım bir yorum. Evet, sarı tüy seçenlerin de açılımı bu şekilde oldu. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.